Bismillahirrahmanirrahim. Evela yaravne ennehum yuftenune fi kulli amin merreten ev merreteyn ev merreteyn thumme la yetubune ve la hum yezzekkerun. Allahümme Rabbi ya Rabbi bicahin nebiyikel Mustafa ve Resulikel Mürteza tahir kulubena min kulli vasfi yuba'idike ve muhabbeti ve muhabbetik. İlahi ya Rabbi, burada toplanmamıza vesile olan kongremizi hayırlara vesile eyle. Kongrede seçilecek olan kardeşlerimize hayırlı, güzel hizmetler yapabilmeyi nasip eyle.
Kıymetli delegeler, değerli yol arkadaşlarım. Sizleri sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada hep birlikte gerçekleştirmekte olduğumuz ilçe kongremize teşriflerinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Hak davamıza gönül vermiş kıymetli misafirler. Adalet ve Kalkınma Partisi Cide Gençlik Kolları yedinci Olağan İlçe Kongresi'ne hoş geldiniz derken sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
AK Parti'nin gençleri olarak davamızın ve siyasetin insanlara hizmet etmek olduğunu ve bu hizmet yarışında gece gündüz demeden her kesimin yanında olmaya gayret göstereceğiz. Bıkmadan, yorulmadan görevimizi yerine getireceğiz. Ak Gençlik olarak her zaman ilçemiz ve gençlerimizin yanında olacağız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. yedinci Olağan Kongremizin partimize, ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
İlçe Gençlik Kolu Kongremizde e, yeni bir heyecan var. E, yeni bir gençlik burada ilçemizde partimizi ilçemizde iyi temsil, temsil edeceğine inanıyorum. Bu gençler bizim geleceğimiz. Gençlerimize destek olacağız. Yani her zaman yanlarında olacağız. E, ilerisi için çok güzel projeler üreteceğiz. Buna inanıyoruz. Cide'de davamızı, AK Parti'mizi daha yukarılara çıkaracağız. Buna inanıyorum. E, bunu da hep beraber başaracağız. Hepinize saygılar sunarım.
Mavinin buluştuğu güzel Cide'mizin kıymetli vatandaşları, hepiniz yedinci Olağan Gençlik Kolları Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun uzun konuşup e, sizleri sıkmak istemiyorum. Sadece kısa bir selamlama yapmak istedim. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Görevi devreden Yunus Emre kardeşime şimdiye kadar yapmış olduğu hizmetler için çok teşekkür ederim. Görevi devralacak olan Emirhan kardeşime de başarılar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ee, tekrardan, e, demin de söylediğim gibi tekrardan burada bulunduğunuz için, bu akşam burada toplandığınızda katılım sağladığınız için hepinize tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize ayrı ayrı tekrardan e, çok memnun olduğumu bildirmek istiyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Şimdi mazbatayı teslim etmek üzere İl Gençlik Kolları Başkanımızı sahneye davet ediyorum.
Evet. Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Rabbim utandırmasın.
Amin.
Buraya daha biz çok sık geleceğiz. Daha çok programlar yapacağız.
Bekleriz. Her zaman davet ederiz.
Bizden önceki e, arkadaşlar Cide'ye hiç gelmediler başkanım. Cide'de hiçbir program yapamadık.
Evet.
Yapacağız.
Başkanımdan da sözünü aldık. Sizin de enerjinizi, e, gayretinizi görürüz inşallah. Daha farklı, daha şey yaparız. Hayırlı uğurlu olsun. Mazbut'a şöyle bir fotoğraf verelim.
Teşekkür ederim.